Merhaba örgü severler. Bugün sizlerle daha önceki videomda göstermiş olduğum roba çalışmamızın kol ayrımını ve beden aşamasını göstereceğim. Sayılarını vereceğim. Ne şekilde ayıracağımızı birlikte bu videoda görmüş olacağız. Robamı tamamlamıştım ben, biliyorsunuz. Daha önceki yaptığımız roba kısmı tamamlanmıştı. Bu ilk sırada hemen başlayalım isterseniz. Burada en son arttırmamızı yaptık. Robamızı tamamladık. Dediğim gibi bir önceki videomda bununla ilgili bütün detayları görebilirsiniz. Şimdi ilk etapta kenar patımızı haroşa yapıyoruz. Ve şu arada bir ters örgümüz var. Bunu örgü boyunca bu ters örgümüzü devam ettireceğiz. O yüzden sadece orada bir ters ilmek öreceğiz. Onun dışında bütün ilmekleri düz olarak öreceğim. Evet, şuradakini ters örüyorum ve geri kalan hepsini artık düz örgü olarak devam ettiriyorum. Kol evinde, kol kısmında kesim yapmadan önce 3 diş haroşa yapacağız. O yüzden orayı da ayıracağız. Ama onu örgünün düz tarafında belli olmayacak. Ters tarafına geldiğimiz zaman daha net bir şekilde belli olacağız. O yüzden ben bu sırayı bu şekilde düz olarak devam ettireceğim sıra sonuna kadar. Ters tarafında yine kol evini ayırmak için devam edeceğiz. Evet, örgünün düz tarafını tamamladım. Tersine geldim. Yine kenar patımı yapıyorum. Kenarda yürütecek olduğumuz ilmeğimizi de yaptım. Geri kalan ilmekleri bu sırada ters öreceğiz. Sadece kol evi kısmını haroşa olarak yapacağız. O yüzden bunu sayarak yapalım arkadaşlar. 33 ilmek, toplamda 33 ilmek önler için örelim. Sonra kol tarafına geçelim. Sayalım: 2, 4, 6, 8, 9, Evet, ben bir daha sayayım. Evet, 33 ilmeğimizi önümüz için yapmış olduk. Şimdi arkamız için, pardon, kol için haroşa örgü yapacağız. Toplam 47 ilmek yapacağım bunlar içinde. Evet, toplamda 47 ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Yani düz ilmek olarak ördüm. Arka kısım için tekrar ters örgü yapacağım. Diğer kola gelene kadar yine ters örgü olarak öreceğim. Bu da 60 ilmek olacak arkadaşlar. Arkası için 60 ilmek ters örgümü örüyorum. Evet, arkası için 60 ilmeğimi ördüm. Şimdi tekrar kol evi için 47 ilmek haroşamı, yani düz örgümü öreceğim. Geri kalan 33 ilmek de yine diğer önümüz için kalan ilmeğimiz. Onu da ters örgü olarak devam edeceğiz arkadaşlar. Sıra başına geldiğimizde tekrar devam edelim. Örgünün düz tarafına geldim tekrar ve hatta hemen ilk etapta görülüyor. Kol için, kol ev için ördüğümüz haroşalar ilk sırada belli oldu. Bu şekilde toplam 3 diş haroşa yapacağız kol için. Komple bütün örgüyü devam ettireceğiz. Evet, kenar patımı yapıyorum. Düz tarafta arkadaşlar, ben haroşayı da düz örgü olarak ördüğüm için sadece şu kenar patındaki bir sıra ters örgü ters, diğer hepsi düz olarak örülecek örgümüzün düz tarafında. Bu sırayı bu şekilde hepsini düz örerek tamamlayalım. Ters tarafta da kol evini haroşa olarak devam ettirelim.
Örgünün ters tarafında sadece şuna dikkat edelim arkadaşlar. Bu kısımlar, yani kol evi haroşa olduğu için hani ters örgüyü de andırıyor, ters örgüye benziyor. O yüzden buradaki ilmekleri yanlışlıkla ters olarak örüp devam etmeyelim. Ya da işte mesela ön tarafta 33 ilmek bırakmıştık, kollarda 47 ilmek bırakmıştık. Bunu mesela 33 değil de 35 olarak yanlışlıkla örüp gitme durumumuz olabilir. Buna dikkat edelim, yeterli. Şimdi ön pat için ben 33 ilmeğimi, ön için 33 ilmeğimi ördüm. Kol için de yine 47 ilmeğimi haroşa olarak devam ediyorum örgümün ters sırasında. Bununla birlikte 2 diş haroşa olmuş oluyor. Bir diş daha bu şekilde yaptıktan sonra kol evimizi keseceğiz arkadaşlar. Ben kol evini kesene kadar 3 diş haroşayı, kol evi için 3 diş haroşayı tamamlayacağım ve sonrasında kol kesimini yapalım. Bakın, bununla birlikte 2 diş haroşa oldu. Evet, kol evi için 3 diş haroşamı yaptım. Şimdi burada kol evimizi keserek beden kısmına devam edeceğiz. Öndeki ilmeklerimi yapıyorum. Toplam önlerde 33 ilmek var. Şuradakini ters örüyoruz. Kol evine kadar bütün ilmeklerimi yapıyorum. Başta da söylediğim gibi robanın bütün detaylarını bir önceki videomda paylaştım arkadaşlar. Sayısını verdim. Şu an elimde yapmış olduğum robam 1-2 yaşa uygun bir yelek için, hırka için yapılabilecek olan bir roba. Alttaki olan daha büyük 2,5-3 yaş için uygun bir yelek ve roba sayıları oldu. Her ikisini de detaylı olarak sayılarını verdim bir önceki videomda. Burada da alt kısmını gösteriyorum dediğim gibi. Şimdi öndeki 33 ilmeği yaptık. Kol için 47 ilmeği kesme işlemini yapacağız. Hemen haroşadan, şurası haroşa görüyorsunuz. Hemen ikisini bir alıyorum, kesiyorum. Bu şekilde keserek ilerliyorum arkadaşlar. Kol evini keserken mümkün olduğu kadar sıkmamaya, ilmeklerimizi rahat tutmaya gayret gösterelim. Evet, 47 ilmeği bu şekilde kesip bitireceğiz.
Evet, son ilmeği de bu şekilde kestim. Toplam 47 ilmek kesmiş oldum kol için ve arkadaki 60 ilmeği kol evine kadar örerek devam ediyorum. <laughs> Diğer kol evini de aynı şekilde keseceğiz bunun gibi ve kesme işlemini tamamlamış olacağız. Evet, <clears throat> evet ben iki taraftaki kolları da kestim. Şu şekilde tamamladım. Şimdi örgümün alt kısmına devam edeceğim. Arkadaşlar ben bir şey daha söyleyeyim bu şekilde yuvarlak robayla alakalı olarak. Bunda püf noktası gibi düşünün. O şekilde hesaba katabilirsiniz. Şimdi burada ön kısmını ayırmak için bakın bir dilim roba kısmından kullandım. Nereye kadar? Ta ki o roba kısmının ayırdığım bölümüne kadar kullanmış oldum. Ama arkada görüyorsunuz biraz daha fazla aldım. Yani roba kısmını baz almadım. Roba kısmından 1-2 ilmek daha önden ayırmış oldum. Bunu bu şekilde yapmamın sebebi de tek tek dilim olarak hesaplarsak arka kısmı da aynı ön kısım gibi buradaki roba çizgisini baz alıp kesmiş olsaydım, şuraya kadar kol evini oluşturmuş olsaydım yani geri kalan şu ortadaki ilmek şurası arka için yetersiz olacaktı sayı olarak ve de böyle üst üste koyduğumuz zaman dengesiz bir görüntü oluşacaktı. Yani bu şekilde arkaya doğru gitmiş olacaktı kol evimiz. O yüzden roba kısmından ziyade şu ön ve arka ilmeklerin sayısının birbirine eşit olmasına gayret gösterelim. Önlerde 33, 33, 66 ilmeğimiz vardı. Kenar patını tabii hesaba katıyoruz. Arkada en az 59, 60 ilmeğin olması gerekiyordu. Bunu da 60 ilmekle tamamlamış oldum ve o da buraya denk gelmedi. 2 ilmek öncesine denk geldi. Yani bu o kadar önemli değil çünkü böyle olması daha muntazam bir görüntü elde etmemize sebep oluyor. Evet, şimdi bunu da söyledikten sonra bundan sonraki sayılarımızı komple arka tarafta ters, ön tarafta düz olarak öreceğim.
Kenar patlarımız tabii ki hariç. Bunları haroşa olarak devam ediyorum. Ve kenardaki bir su yolu gibi bir ilmeğimiz var. Bunu arkada düz, önde ters olarak devam ediyorum arkadaşlar. Evet, ilmeklerimizi ters olarak örelim. Koltuk altında bu yelek için arttırmaya gerek yok ama beden biraz daha geniş olsun, benim bedenim biraz daha geniş olsun diyorsanız o zaman koltuk altından 2, 3, 4 ilmek arttırabilirsiniz, ilmek alabilirsiniz. Onu da göstereyim ne şekilde yapacağınızı zaten biliyorsunuz ama bir de böyle göstermiş olayım. 1, 2, 3 ilmek mesela bu şekilde arttırıp bu kısmı devam edebilirsiniz. Ama ben şu an arttırma yapmayacağım. Benim için yeterli çünkü bu ölçü. Dediğim gibi siz kendi çocuklarınıza, çocuğunuzun durumuna göre arttırma da yapabilirsiniz. Evet, ben direkt arka kısma bu şekilde geçiş yaptım. Herhangi bir arttırma yapmadan. Çok güzel bir roba oluyor arkadaşlar bu. Dediğim gibi alt kısmını ben şu an aynı bu şekilde alt kısmını düz olarak çalışacağım ve sonra işleme yapacağım. İster bu şekilde yapabilirsiniz, isterseniz alt kısmına istediğiniz herhangi bir modeli de kurabilirsiniz. Ben sadece kol ayrımını, beden ayrımını göstermek için roba videomdan sonra bu videoyu çekme ihtiyacı duydum. Sizlere de yardımcı olması açısından. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Arkadaşlar yakında hazırlığını yapıyorum. Size kısa bir video ile bahsetmiştim. Bir saç örgülü hırkam ve beresi var takım olarak biliyorsunuz. Onun videosunu çekeceğim. Onu da çok istediniz çünkü. İnşallah en kısa zamanda onu da hazırlayıp sizlerin beğenisine sunacağım. Evet, buradaki ilmeğimi de ördüm ve diğer öne geçiş yapıyorum. Direkt geçiyorum ben. Bu şekilde tamamlayacağım. Dediğim gibi bundan sonra benim gösterebileceğim bu modelde herhangi bir örnek olmadığı için düz devam edeceğim.
Haroşalarımı, kenar patımı, kenardaki şuradaki ters örgümü devam ettirerek yeleği bitireceğim. O yüzden videoyu daha fazla uzatmayacağım. Bitirince son halinde sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi şurayı da bir daha geçiş yapalım. Sonrasında dediğim gibi yeleği bitirince bitmiş halini birlikte görelim. Şuradaki ilmek ters. Ön tarafta ters, oradaki ilmek arka tarafta düz. Onu devam ettiriyoruz. Roba videomda da bahsettim. Burada da söyleyeyim. Kullandığım şiş numaram 4 numara arkadaşlar. Evet, burası geçiş yaptığımız yer. İlk etapta biraz ayrılıyor gibi görünebilir ama onu o kadar önemsemeyin. Sonra toparlayacak o. Evet, bu şekilde geçişimizi tamamladık. Evet, şiş numaram 4 arkadaşlar. Bu yelekte kullanmış olduğum ip Etrofil Baby Can diye bir ip. Dediğim gibi Nakolit Baby'ye benziyor. Hemen hemen aynısı diyebilirim. Güzel bir ip. Bebekler için kullanabilecek iplerden bir tanesi. Evet, bu şekilde devam edeceğim. Dediğim gibi yeleği bitirip son halinde sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeleğimizi tamamladık. Şu şekilde robası değişik, farklı, yuvarlak bir roba. 1 yaşından itibaren giydirebileceğiniz ölçüde bir yelek oldu. Arkası bu şekilde. Diğeri de 3 yaş için uygun bir yelek. Bunun da ölçülerini, sayısını ona göre verdim. Gayet şık yeleğimiz oldu. Bu şekilde hem erkek bebekler için hem de kız bebekler için kullanabilecek bir roba model. Dediğim gibi alt kısmına farklı modeller yapabilirsiniz veya işleme olarak kullanabilirsiniz. Şimdiden hepinizin ellerine sağlık diyorum. Kolay gelsin. Kanalıma abone olup bildirim zillerine de basarsanız yeni gelen videolardan haberdar olursunuz. Bana da desteğinizi göstermiş olursunuz. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.